Kastamonu 265 Diyor ki Üçüncü sual Bazı mütedeyn zatların Dindar Sizin gibi insanların Dünya dar Haremleri yüzünden Dünya dar Haremleri yüzünden Harem evet. Evet, Hanımları yüzünden Eee ziyade, ziyade sıkıntı çekmeleri nedendir? Bir de okuyorum. Bazı mutedeyin zatlar, tatmalı yani sizin gibi insanlar, dünya dar haremleri yüzünden, eşleri yüzünden, ziyade sıkıntı çekmeleri nedendir? Bu havalede bu nevi hadiseler çoktur. Kastamonu'da yakası hangi tarihte arkadaşlar? Hangi tarihler arasında yazılmış? Şimdi 1926'dan 35 değil mi? Arası. 8 sene. O zaman bu havalide bu hadiseler çoktur. E bizde de var ya. Burada dünya dar diyor. Haremleri yüzünden. Dünya dar. Evet demek dünya dar? Dünyalık. Dünyaya Dünya Dünyaya dünya Değil mi? Dünyaya Başka? Hı. Sıkıntı. Dünyada gün yüzü görmemiş. Ne yapmamış? Gün yüzü görmemiş. Sıkıntı Yok Sıkıntı. bak şimdi. Bazı mütedeyin zatların dünyadar haremleri yüzünde. Dünyaya Dünyaya yüzünden. yüzünden. Tutkuları yüzünden. Tutkuları. Hı. Anlaşılan mana bu. Yani dünya perest hanımlardan dolayı oluyor. Ve manası şu. Dünya dar onlara. Fıtratlarının iktizasını dünyada istedikleri için dünya dar olmuş. Dindarlar var, dini darlar var ya, dini dar. Dini dar, işte Ramazanlarda olan, işte cenazelerde olan din var. Değil mi? Böyle istepne lastik gibi, araba lastik patlaysa e, lastik takılıyor ya. İşte cenaze olduğu zaman, böyle hastalık olduğu zaman kullanılacak bir şey yani bu din, teselli. Bu dini dar oluyor. Dini dar, pergeli çok ufak ya. Yani. Hayatın her safhasında değil, <laughs> belirli yerlerde din var. Dünyadan haremleri demek, hanımın fıtratının karşılığı olan ahireti dünyada istemesinden, dünya ona dar. Çıldırıyor, ne verirsen ver. Doymaz. Gelen cevap, nereden gelmişse, o mutedeyin zatlar, niye tamam da ben bunu niye hak ettim yani, ne oldu yani? Bir zahiri sebebi var, bir de kader binden bir sebep var, niye bunlar bize musallat etmiş? O mutedeyin zatlar, diyanetlerinin muktezası, böyle serbestiyetin İsvan zamanında, öyle serbest kadınların vasıtasıyla, Dünyaya girişmeleri hatalarından o kadınların eliyle tokat yemelerine kader müsaade etti. Yani bazılarımız var ya gençler. Ben düzeltirim abi. Neyi düzelteceksin? Bir kere şirk yani. Neyi düzelteceksin? Evlenirken onu tek tek okuyacağım burada. Nerede hata yapıyoruz? Bak diyanetlerinin muktezası diyanetimizin gereği olan böyle serbestiyeti nisvan zamanında öyle serbest kadınların vasıtasıyla gençler çarşı pazarda tanışılanlar ne koca olur ne karı olur onlar. senden önce kaç kişilerle tanışılmış akıllı olmak lazım pastanede postanede plajlarda şurada burada tanışılanla aile ciddi bir iş yapılmaz kardeşim akıllı olmak lazım Duygularına hareket etmemen lazım. Duygularına akıl mayası katman lazım. İşte böyle serbestliği kadınlar vasıtasıyla dünyaya girişmeleri hatalarından o kadınların eliyle tokat yemelerine kader müsaade etti. Şimdi başka bir el okuyorum. 252 Kastamonu. Ondan sonra gelen soruları ve külliyattan vermeye çalıştığım cevapları okuyacağım. En önemlisi bu şu anda. Risale-i Nur külliyatı e, araştırdım biliyorsunuz. Küfür tabiri var küfür. Denkli. Evlilikte denklik. Denkli. Her yerde her yerde küfürün birinci şartı şey koşuyor. Ne koşuyor? Dön. Diyanet. Din. Yani küfürü denkli kararken birinci şart her yerde diyanet diyor. Yani din birinci şart bağımız. Külliyata bir yer hariç. Yani şimdiye kadar gelen bir gelenek var Selefi Salih'in uleması. Evlilikte beraber olmanın birinci şartı küfürde dindir. Hep din demişler. Ustad da yüzde 99.9'da din diyor. Tek bir yerde din demiyor. Kastamonu 252'den okuyorum orayı. Küfü bu şeri tabir edilen şeri denklik tabir edilen. Evliysen kardeşim kızına damat ararken ona göre dinle. Oğlun varsa gelin ararken ona göre dinle. Evde biraz huzursuzluk varsa kimseye suç yükleme. Nerede hata yaptın? Onun inşallah, inşallah kefareti oluyor. Hatanı anladığın zaman kefaret oluyor. Kimseyi yargılamaya. E bu ders en azından bize bunu vermesi lazım. Şer'i şer'i tabir edilen şer'i birlik, yakınlık, eşitlik tabir edilen Neymiş birincisi? Birbirine seciyeten. iki diyaneten. Liyakat bulunmadığında. Birincisi seciyeten diyor. Ahlak. Karakter. Tamam Ahlak, ahlak. Hani var ya, Erayi Tellesi de geçiyor. Feveylül Lil Musalli. Ne diyor? Vay o namaz kılanlara. Kılmayanlar zaten konuşmuyor da. Başka bir başka bir hadiste şöyle geçiyor. Bu ayette kişinin namazı sizi aldatmasın diyor. Ha? Birincisi arkadaşlar, gençler, ey babalar, kızımıza ve oğlumuza, ey yeni evlenecekler, ilk önce din değil, Diyanet değil ilk önce. İlk önce seciye. Seciyeten ve diyaneten liyakat bulunmadığından daha ziyade azap çektirir. Ben size küfüvü okuyacağım şerif ulemanın. Madde madde okuyacağım. Yani küfüv bir, iki, üç, on tane var. Bunu okuyayım da ondan sonra. Demek ki birincisi seciye karakter. Hani var diye eskilerimiz bilir. Şuradaki birkaç kişi bilir. Asli hu Alırken kız değil mi kızırken asli hu nesli hu. Hay'dan gelip huya gider. Fuzili'den gelip fuziliye gider diye tanımlanır değil mi? Hay olan Allah'tan gelir. Hu olan Allah'a gider. Osmanlı'nın bizim fuzili zannettiğimiz şey bilen anlamlı tamam mı? Asli hu neslihu Aslına bakacaksın kardeşim, kökününe bakacaksın. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste hatırlarsınız. Ee, gül dahi olsa diyor, pislikte yetişen gülü koklamayın. E kim koklayın? O tipten. O, o tipten. 117 işaret edeceğiz da diyor ki, eşyanın tabiatında diyor, birbirine yakın olanlar birbirini celp ve cezbeder. Yani herkes dengini bulur merak etme sen başkasını düşünme o kainatın sultanın işi ne olacak sen kendine bak eşyanın tabiatında birbirini celp ve cezbederler o abi çok tatmalıydı. fetoda nasıl bulunmuş bilmem ne olmuş olan birbirine yakın olan birbirini celp ve cezbederler o daha intiktdendir nereye kadar? İhtilalden sonra dönenlere inanmıyorum. Onlar önce döndü döndü tamam. Ondan sonra aaa ihtilalde bilmiyordu bu yalan. Ne peki abi çok takmalı gece kalkıyorlar bilmem ne <laughs> yapıyor. Birbirine yakın olanlar birbirini celp ve cezbederler. Çünkü eşanı tabiatında birbirine yakınlıkta meyil vardır. Yoksa ruh iter. Aranızda bende sıkılan vardır mutlaka. Ama bazen zorla oturuyorsun ama bir kısmı mesela bazı yerlerde rastlıyorum. Gayet normaldi yani. Adam çekip gidiyor. Ruh çekmiyor bende. Tamam. Birbirine celp ve cesp vardır. Yani sıkılır. Onu anlatmaya çalıştım. Bak şimdi bir daha okuyorum. Hiçbir yerde yok. Bir burada var. Seciyeten birinci şart. Küfû, küfû bu şeri tabir edilen birbirine seciyeten ve iki, diyaneten liyakat bulmadığından daha ziyade azap çektirir. Ve bilhassa terbiye İslam'ı haricinde şu cümleyi dikkat edin. Ne olur? Bak şimdi okuyacağım cümleye bak. Terbiye İslam'ı haricinde Müslüman namı altında olanlar. Müslüman ismi var. Cismi var. içi yok. Bak. Müslüman namı altında olanlar imandan gelen hürmet ve merhameti muka, e, mutekabili bulamadıklarından Müslüman namı altında mı? Müslümanlıkla alakası yok. Birinci şart dünya. Yani dindar almıştık. Her şeyi anlaşmıştık. Düğünü de anlaşmıştık. Yok beraber olacak yani babam da teyzemiş yapamıyorum de. Karma olacakmış. Bir kere oradan başladı zaten. Hani Müslümanlama altındaydık? Müslümansa Müslümansın, değilsin değilsin ya. İslamiyet inanç değildir. İman in inançtır. Allah'a iman <laughs> eylem değildir, inançtır. Ameltü billahi ina ve melaiketi inançtır. İslam ise inanç değildir, eylemdir. Namaza inanmak yok, namazı kılmak Oruca inanmak değil. Oruca inanmak değil. Orucu tutmak. İslam esası neydi? Oruç tutmak. İnanmak mıdır? Geçiyor. Tutmak. Namaz kılmak. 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 Haca inanmak. Değil. Yok gitmek. Yani İslam fiildir. iman değildir. Bak Müslüman namı altında olanlar iman ve imandan gelen hürmet yok. Ya yani insan hürmet eder ya. İmandan bir hürmet, hürmetin bir manası da e, kendi haddini, haddini bilip hududunda kalmaktır, mahrem sahasına girmemektir. Aynı haramdan aynı kökten geliyor. İmandan gelen hürmet ve merhameti mutakabeleyi bulamadıklarından yani imanın lazım olan gereği hayata dönüşmese iman değil itikat oluyor. Sözde 142'de söylüyor. Kabre giriş üç yol var diyor. İtikat ettiği gibi inanmadığı kişi girmesi var. Hapsebedi. Üçüncüsü inkar edip kafir. Birincisi pekine iman edip inandığı gibi yaşıyor. İkincisine itikat ediyor, itikadını yaşamıyor. İtikat aklidir, iman kalbidir. İtikat ettiğimizi yaşarsak imana dönüşür. Gün Emir da söylüyor 203. Günah kebairi işleyip istiğfar etmemek imandan hissesi olmadığına delildir diyor. Şualar ameli salih de imanın bir cüzüdür diyor amelu. Evet amel imandan değildir ama amelsiz de iman sağlam kalmıyor diyor. 72 işaret atacağız Akaidi ve iman esasları sabit ve sabit ve kuvvetli kılan ameldir diyor. Sabit kılmakla meleki haline getiren nedir? Amellerdir. O imanın getirisi olan İslam olmasa Allah'a saygısı olmayana, Allah'tan korkmayana senden mi korkacak? Ahiret korkusu olmayanda senden mi korkacak? Boşanma korkusu mu olur? Ahiret korkusu yok da. Peki evlenmek farz mı? Değildir. Bak da ne Sünnettir. Ama maalesef yüzde doksanımız evlilere söylüyorum. Sünnet diye evlenmedik. Uşkurluğumuz için evlendik. Sünnet diye evlenseydik, sünnete göre evlenirdi. Sünneti göre evlenenlere lafım yok. Sünnet diye evlenmiş. Sünnet deyip de, hani çocuklar sünneti yapıp da içki içmek var ya hani. Ha, sünnet diyor, içki içiyor oraya. Sofranın içine içki koyuyor. Diyor ki, tam muafık ve dindar ve ahlaklı bir seç bulmadan, kadın kızlarımıza diyor, emir dahil Tam muvafık. Ey kızlar diyor. Ben ortadan alıyorum uzun olmasın diye. Muvafık, dindar, ahlaklı bir zevç. Erkek, eş. Bulmadan kendilerini açık saçıklıkla satmasınlar. E bulmadı ne olacak? Eğer bulunmadı, nurun bir kısım fedakar şakirtleri gibi mücerret kalıp ta ona layık ve ebedi bir arkadaş olacak ve terbiye İslami almış vicdanlı bir müşteri ona çıksın ve saadet ebediyesi muvakkat bir keyfi, dünyevi için bozulmasın. Ya dünyası bitecek, amin olacak. Ya nasıl atıyorsun kendini yani böyle? Sonra olur, bilmem ne yapar. Çıkmazı belli olmayan, önü gözükmeyen bir karanlık yola maceraya kendini nasıl atıyorsun yani? Belki düzelir. Böyle bir şey olur mu ya? İki bozuk kafadan düzgün bir hayat mı çıkar? İki tane amayı belediyenin çöp arabası gibi pis, pis, sıkıştırsak bir yere, iki tane ama körü sıkıştırsan bir göz olur mu? İki tane ahlaksız bir araya gelmiş ahlak olur mu? İki tane bozuk, uçkurluğunu düşünmüş, geleceğe yatırım yapmamış, gündelik hayatı kurtarmaya çalışan, gündelik yaşayan, ha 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 hu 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 yaşayanlarla aile mi olur ya? Ondan ne baba olur ne anne olur. Ondan sonra faturası ağır tabii çıkıyor. Kime çıkıyor? Anne taraflarına, baba taraflarına, evladı varsa ondan çıkıyor. Ve medeniyetin seyahati için boğulmasın. Yani evli olayım diye evlenilmez. Şimdi gelen sorulara, bu devamı Ha, küfüvü okuyun maddelerini. Şeriat hukukunda, e, İslam hukukunda küfüv, 10 tane madde var. 1 2 diye sayıyor. Birinci şartınız Diyanet olacak. Ama bu derste anladınız. İlk ön seciyet. Seciye. Erkek de öyle. Nurcudur. Namaz kılıyor. Ahlak yok be. Eve gidiyor. Ev çocuklar divan köşe ağrıyorlar kaçmak için. Misal. Böyleyse. Veya bir bakıyorsun hakikaten tesettürlü namazı bilmem ne. Hatta ders yapıyor. Ahlak yok ya. Seciye yok. Nasıl kısas alacağız Neye göre? Ha nasıl şey yapacağız? Ne Ölçüsü ne olacak? Kalın diğeri koktasını Evet. Onu okuyacağım şimdi. Bunu okuyayım. Birincisi, İslam hukukunda Diyanet. İkincisi, Nesep, seciye. Birincisi Diyanet alacaksın. Ama usta birincisi Nesep almış. İslam hukukundakini söylüyorum. Diyanet, din. İkincisi nesep. Üç, sanat. yani kendini yönetebilme şey var mı, özelliği var mı? Üçüncü bu. Kendine hakim mi? Haddini, hududunu biliyor mu? Bu evlilikte ne anlıyor? Veya ne anlıyorsun sen? Yani yan, kendini yönetme sanatı. Bir e, sanattır. Arkadaşlar hasettir, gıybettir, öfkedir, nefrettir, şehvettir ne olursa olsun hepsi öğrenilecek şeylerdir. Eğitime tabidir. Şefkat da öyledir. Eğitilerek kontrol ediyoruz. Yoksa köpek gibi bizi yer ya. Birincisi diyanet. İkincisi neser, seciye. Üçüncüsü kendini yönetme sanatı. Dört, hürriyet. Nerelerin kölesidir. Televizyon, cep telefonu. Şunların yani hür müdür? Hür tabii ya. Türkiye'de köle yok ki. Hı -hı. O gündüz ortasında nice karanlık kafalar var. Bu kadar güzel hayat varken hayat anlamsız kılıp intihar etmeye çalışanlar var. Aynı bu da öyle. Hür değiliz. İşgal altındayız. Yani nedir o? Mesela hep dinleriz böyle. E putlar varmış eskide. Put. Sana namazı kıldırmayan puttur. Dinde sana rahat haram söylettiren puttur. İnternet sana puttur. Senin cehenneme sokmaya vesile olan put değil midir? O kadar rezil videolar sana seyreden puttur. Döndü göreyim hadi seyretmedi göreyim ha. Puttur. Seni hak ve alıp koya ne varsa puttur. Putu dışarıda arama. Ne ararsın? Şam bu arada. Hakikati kendinde ara. Demek ki dördüncüsü putlarımız hür, hür müyüz? Beş kaç etti? Diyanet Se seciye iki sanat hürriyet beş kusurdan selamet yani eli ayağı düzgün mü? İlk önce biz buna bakıyoruz. Evim var mı? Var. ama var, var. Dini var mı? Yok. Dini sonradan da olur. Para şart. Para sonradan olmaz mı? Olmaz. Olmaz mı? Ha. Kendi başlarına kalacak ha. Ah benim canım kardeşim. Gençler bilmez eskiler bilir. Bizim evler eskiden kerpiçten, tahtadan 100 metre bile yok Dina. Ben biliyorum oraya kadar Her bir kardeşi bir oda olur. Her şey oyut. Çocuklar da orada kalır. Bizim küçük evde şaşıracaksınız ama dedem ve babanın da de sağ dedemin annesi de duruyor. Bak duruyor. Dört kardeştiler babamlar. Hepsinin bir odası vardı. Dört tane göç. Dedem, babaannem de ayrı. Dört kardeş mübalağa etmiyorum bu kürsüde. Kavgalarına şahit değilim. Çünkü eskide yerler dardı, gönüller genişti. Şimdi karı koca yüz metre kareye yerler geniş, gönüller dar. Demek ki güzel yaşamanın şartı, sebebi hariç değildir. İçin geniş mi? Demek ki kusurda selamet beş, altı zenginlik yani çalışıyor mu? Çalışan memur alacağım. Sonra abi ne yapacağız ya? İyi bir avukatın var mı? Hayırdır? Ne iş çeksin çek, Yok abi boşanırız avukat arıyorum. Hani biraz önce iş adamı arıyordun ne? Eşliğin iş adamı arıyordun? Ya. Çalışandan karı mı olur? Bazılar kızacak bana. Çalışandan ana mı olur? Ana evlerine koyuyorsunuz. Analık yapmayan kadınlar ana arıyor. Ondan sonra çocukla kaybedebilir miyiz? Ben söyleyeyim. İçinize ben yaranıza iğne batırmış olduğumu biliyorum. Bak şimdi. Sabah anne çıkarken kreşe koyu. İşten geldikten sonra alıyor. Sabahtan akşama kimin eğitiminden alıyor o çocuk? Kim ona analık yapıyor? Sen analık yapmasan o sana evlatlık yapar mı? Analık yapmadığımızdan dolayı ana okulları çoğalmadı mı? Ana babamıza bakmadığımızdan dolayı huzursuz evlere huzur evi demedik mi? Atıyoruz değil mi ana babamız kenara? Niçin atıyoruz? O da atmıştı. Ben de kadu kasayı da atacaklar ama. Çalma kapıyı çalar kapını. Kardeşim, an, hanımın çocuğa analık yapsın. Ha zaruri ihtiyaç, zaruri olmuşsa, koca hastadır, felçtir. Yani öyle fantazi şeyler için değil. Zaruri olmadıkça, kardeşim şunu da alacağım, bunu da alacağız. Borca girdik diye, hanım çalışırsa o çocuk, o çocuğun ruhu ne oluyor ya? Anasız ne demektir bilir misin? Babasız ne demek bilir misin? Ben bilirim. Anasız büyümenin ne demek olduğunu ben belirli yaştan sonra bilirim. 12 yaştan sonra ne ana gördüm ne baba. Bilir misiniz anne babasız ne demektir? Ya ufakken görmesiydi konuda. Niye analık yapmıyorsun? Madem başkası analık yapacaktı niye doğurdun? Evlenirken gençler modelleri sayıyor. Hatice modeli var. Okumuş ticaret değil. Ondan ev hanımı beklemeyeceksin. O sonradan dönmüş. Ayşe modeli var. Dersten derse koşar. Bunu bekleyemesin evde. O da hizmette koşar. Fatıma modeli var. çorbanın mercimeni pişirir, çocuğunu da büyütür. Hazreti Hüseyin Hazreti ve anneleri. Ayşe modeli var. Çilenin insanı. Değil mi? Çilenin insanı. Meyre modeli var. Sabrın insanı. Değil mi? Rabia modeli var enfusçi. Yani gidip de Hatice modelini alıp da Fatıma netice arama. Fatıma modelini alıp Hatice gibi de olmaz. Ne aldığını bil. Erkek de böyledir. Şimdi altı zenginlik dedik. Ondan sonra bu madde bitti altı. Ondan sonra felemsal felemsal denmişler. De. Ben külliyattan şöyle şey yaptım. Gerisi Dört tanesi de şu. İstişare ve istihare. İstişare edilirse istihare edilmez. Ayık olanlarla meşveret yapıldıktan sonra gece alemlerinde yardım istenmez. Yani usul odur. İstişare ettin mi, meşveret ettin mi istihare edilmez. İstişare yapamadığın zaman istihare edilir. Onu da bir. Sonra istişare ee, bir de meşveret. Sonra tevekkül ve teslim ve sabır. Artık bunlar altı tane oldu mu kardeşim yaptı? Yüzde altmış ortam buna uyuyor mu yüzde altmış? Yüzde yüz arama. Gözünü yum gir korkma. Ondan sonra artık tevekkül, teslim, teslim ve sabır düştü artık sana. Altı tane tamam mı abiler? Evlenirken yüzde yüz Birlik yoktur. Olmaz zaten. Fıtrata zıttır. Sen kendinle barışık mısın? Sen kendine hakim misin o kadar? Yok. Onun da nesi var? Ha. O zaman ortak tarafımız yüzde altmış oldu mu? Tamam. Gerisi tevekkül, teslim, sabır düşüyor. Şimdi gelen sorulara niçin sıkıntı çekiyoruz? Ona ait şey okuyorum. Belki işiniz yarar. 38 yılında o kadar talibat yok abi şimdi şimdi oranla. Hani kıyas yaparsak. O zamanlar binden insanlar sıkıntı çekmişler ama bu zamanda bu talibat noktası bulmak çok zor. Bir şey söylesem. O yüzden evlenmedim diyorsun. <laughs> yok yok. Hayır şöyle diyor. Bu milletin, ben şimdiki zamandaki <laughs> nesli insanları düşünmüyorum diyor. 50 sene sonraki insanları düşündüm diyor. <laughs> Bak bir şey söyleyeyim de. Hani men ittehaza ilahahu <laughs> heva. Heva nefislerini ilah edindi. Mahbudlaştırdı. Kim bunlar? Kafirden bahsetmiyor bu. Müslümandan bahsediyor. Birbirinizi ilahlaştırmayınız diyor. Ne demek o? Bir bildiği var diyor. La kardeşim Allah'ın bildiğim yok mu ya? Tövbe ya. Allah'ın dindi böyle diyor. Haramdır diyor bu işte. Haramdır diyor. Doğru değildir diyor. Bir de var diyor. Bunun mi olur ya. Bu ilah değil midir? Put değil midir bu insan? Putlaştı işte. Zulme taraftan olmayın diyor. Değil taraftan. Hafif meylederseniz dahi cehennem size dokunur diyor değil mi? Vela terkenu iler lezine zelemu fetemese kumunna. geçiyor bu ayet. Kur'an kendiki ayeti ya. Ya Kardeşim akıllı olacağız da biraz böyle muhakimeli olacağız. Elimize metre alacağız. Bir yere de kantar alacağız. Şimdi sıkıntılar